Bioenerji eğitimi aslında bioenerji kelime anlamı itibariyle hayat enerjisi demek. Kainatta olan ve insanda olan bir enerji. İnsan da kainatın bir parçası olması sebebiyle bütün enerjilerden etkilenen bir varlık insan. Özellikle epigenetik biyoenerji eğitimi kendi kurduğumuz bir sistemle sizlerin çakralarınızın, auranızın temizlenmesi ve düzenlemesiyle ilgili ciddi teknikler öğretildiği güzel bir eğitim süreci olacak. Özellikle esmalarla rukyelerle birleştirdiğimiz bu eğitim sistemi içinde kendinizin, ailenizin ve çevrenizin biyoenerjiyle beraber hayata daha sağlıklı, daha mutlu, daha huzurlu baktığını görmek sizin için mutluluk vesilesi olacak. Ve biyoenerjiyi temel ve ileri olarak vereceğimiz eğitimlerimizde sizleri daha sağlıklı bir dünyaya katkı sağlamak üzere bu eğitime bekliyoruz.